Evet arkadaşlar, Tayland'a geldik. Oldukça nemli bir hava var. Ben öyle YouTuber'lar gibi sunum yapamam. Geldim. Evet, güzel. Havası gerçekten nemliymiş. Sürekli işte herhalde 25-35 derece arası değişiyor. Kışı yok zaten. Size bu bilgileri vermek için değil tabii ki videoyu ama şimdi şu otobüslerden biriyle bekliyorum. Yarım saat sonra Pattaya'ya gideceğim. Fiyatı kaç paraydı? Fiyatı 22, 6 dolar falan galiba. 5 dolar mı? Öyle bir şey galiba. 85-90 kilometrelik yol. Bir de buradan hat aldım. Uğraşamayacağım Türk Telekom'un. Günlük 230 lira Türk Telekom. Red Tigo var yurt dışında kullanmak için. Fakat benim kredi kartlarımdan hiçbirini kabul etmedi. Onu da beceremedim. Buradan sim kart aldım. 22 dolar 15 gün full internet sınırsız. Fiyatlar çok uygun. Yani New York'tan sonra ya çocuklar izliyorsa kusura bakmasın, anasını sikeyim ben. New York'un da yok, Amerika şeyin de, Amerika'nın da, Avrupa'nın da. Yani bizim Türklerin bu tip yerlere gitmemesi lazım, orta direklere. Yani böyle bir şey olamaz. Bakın aynı otel Amerika'da 21 bin lira gece, aynı otel burada. Daha önce söylemiştim videoda, yeğenim aldı biletini 800 lira. Yani olmaz böyle şey. Bu kadar fark olur mu? Evet, anyway arkadaşlar. Netekim geldik. Amerika'dan hızlı bir şekilde kaçtım. Geldim. Memnunum geldiğim için. Bakalım neler olacak şimdi. Ne yapacağız? Bir Pattaya'ydı, diğer yerlerde elbet motosiklet kiralamaya çalışacağım buradan. Sonra duruma bakacağız arkadaşlar. Şimdilik durum bu. Hoşçakalın.